Arkadaşlar merhaba. Laboratuvarda kullandığımız ölçüm cihazlarından bir başkası da Verniyeli kumpas dediğimiz bir alet. Bu gördüğünüz gibi işte uzunluğu işte yaklaşık yani 15'ten de fazla, işte 20 santime kadar olan bir uzunluklar söz konusu. Burada hareketli kısımları var. Şuradan kilidini açabiliriz. Şöyle şu şekilde tutalım. Burada kısaca parametre şeyleri söylemek gerekirse hani özellikleri işte çeneler var arkadaşlar. Yani şu kısım işte çeneler, herhangi bir şeyin işte uzunluğunu hani kalınlık olarak böyle yapmak istersek şu iki çene arasına sıkıştırarak yapıyoruz. Şurada da horoz diyorlar veya işte iç çene diyelim. Bu da bir mesela bir borunun hani şu şekilde bir borunun içini ölçmek istiyorsunuz. Yani hani şu çene kısmı iç kısma girmediği için direkt olarak yani şöyle horoz kısımlarını, yani şunları mesela gerdirip daha sonra işte buradan bir ölçüm alabiliriz. Bir başka şeyde de işte bir kılıç dediğimiz şöyle bunun bir kuyruğu var. Bu da hani derinlik ölçmek için. Mesela hani ulaşamadığınız bir derinlik var. Yani yine şuradan bir şey yapalım. Mesela işte şu derinlik boyunca, mesela işte şurasının hani derinliği boyunca bunu böyle işte şey yapabilirsiniz. Ölçebilirsiniz. Mesela şurada yani ölçtüğünüz miktar şuradaki uzunluk oluyor. Yani daha böyle kısa, böyle yüzeye dik olan böyle bir şeyler için, yani cisimler için bu ideal. Yani burada da mesela hani iki işte çene arasındaki mesafeyi ölçmüş oluyoruz. Evet. <clears throat> İşte Verniyeli kumpasımız bu şekilde. Şimdi bununla alakalı bir iki örnek yapalım. Nasıl okunuyor diye bakalım. Şu üst kısım bizi çok ilgilendirmiyor. Bu inç üzerinden olan kısımlar. Biz alt kısma odaklanacağız. Bu milimetre. Burası işte 0 milimetre, 10 milimetre, 20 milimetre, 30 milimetre cinsinden gidiyor. Şuraya bakacak olursak arkadaşlar bu önemli bir rakam. Ne diyor burada? 0.05 milimetre. Yani bu aletimizin de hassasiyeti 0.05 milimetre, yani 50 mikrometre. Bu da şu demek, yani bu aletin iki çentiği, en hassas iki çentiği arasındaki mesafe demek. Bunun hani okumasına da hani geçebiliriz. Şöyle.
Burada arkadaşlar işte asıl okumayı, yani ilk milimetrik rakamı hani şuraya göre okuyup ikinci hassas rakamı da burada hareketli olan kısma göre okuyacağız arkadaşlar. İşte buna da işte metrik verniyel kısmı hani diyoruz, yani şurası metrik verniyel kısmı, burası inç olarak verniyel. Biz buradaki çizgilerin nasıl üst üste gelip örtüştüğüne göre ölçümlerimizi yapacağız. Şimdi bir iki örnek verelim. Yine 1 liramız var. Mesela işte bu 1 liramızın kalınlığını mesela hani ölçelim. İşte kalınlığı 1 liramızın bu kadar. Şimdi burada arkadaşlar bunu ölçerken ben kamerayı birazcık daha yaklaştırmak istiyorum. Evet. Fokusumuzu da ayarlayalım. Evet. Şimdi burada arkadaşlar ilk önce hani şuradan fark ediyoruz ki bunu tam sıkıştırabildik mi emin değilim. Tam aslında ikiye çok yakın gibi çıkıyor ama bu sanki birazcık daha sıkışır gibi. Evet, tam oturtmamışız arkadaşlar. Şimdi tekrar oturtalım. Evet. Evet, 2 santim iki şeye yine yakın çıktı. Tamam. Bir öncekinde arkadaşlar içine doğru yapmıştık da ölçümü. Bunda kenarına doğru, yani şu kenarı birazcık daha kalınmış demek ki. Şimdi bu ölçümü nasıl okuyoruz? Burası arkadaşlar öncelikle şu ilk çizgimiz nereye denk geliyor? İşte burası 1 milimetre, burası 2 milimetre. Yani burası aslında işte 2 ile, yani 2 ile 3 arası, yani 2 virgül bir şey olarak hani bunu okuyacağız. Şimdi bu alt çizgilerden hangisi üstteki çizgilerle tam olarak oturuyorsa alt çizgideki değeri okuyoruz arkadaşlar. Mesela işte 2 virgül olarak şey yaptık bunu. 2 nokta kaç milimetre bu. Şimdi 0 da aslında fena oturmamış gibi. Ama şu çizgi daha güzel oturmuş. Yani bu çizgiyle bu çizgi bir daha işte doğrusal bir yönelim göstermiş gibi. Yani dolayısıyla burayı biz Şöyle yazabiliriz. Yani 2 milimetreydi. 2 milimetre. Burası 0, burası 0,5, 1, 1,5 veya işte 0, 5, 10, 15, 20 gibi okuyabiliriz. Yani şu iki çizgi arası aslında 0,05 milimetre yapıyor. Yani dolayısıyla burası hani 5 dediğim zaman buraya, yani veya 0,5 dediğim zaman 0,5'i bir daha hani 10'la bölersem tam olarak milimetrik karşılığı çıkıyor. Yani burada bizim okuduğumuz değer arkadaşlar 2,05 milimetre olacak. Artı eksi olarak da şuradaki değer 0,05 milimetre olarak yazabiliriz. Yani paranın kalınlığını bu şekilde ölçmüş olduk. Bir başka şey <clears throat> ölçüm daha alalım. Yani mesela diyelim ki işte pilin kalınlığını ölçelim. Şöyle şu şekilde pilin kalınlığı bu. Bunu bir okuma yapalım. Burada arkadaşlar yine ilk önce hangisi tam olarak oturuyor ona bakalım. Bir kere ilk önce sıfır çizgimiz hangi milimetre arasında? 10, 11, 12, 13, 14, 14 ile 15 arasında. Yani bu 14 virgül bir şey değil mi? İşte 14 virgül olarak yazayım bunu veya nokta. Hangi çizgi güzel oturmuş? Şimdi bakıyorum bu oturmamış, bu oturmamış, bu değil, bu değil, bu değil. Giderek yaklaşıyoruz. Şu, şu, şunlar fena değil. Bakın burada oturma olayı daha kötüleşiyor. Yani şuraya dikkatimizi verirsek tabii tam karşıdan bakmak lazım. Kameraların da tam karşıdan baktırmak zor oluyor. Sanki şu çizgi daha güzel oturmuş gibi. Yani burası arkadaşlar 14 virgül, yani 14,25 olarak burayı yazabilirim. 14,25 milimetre artı eksi de 0,05 milimetre olarak bu ölçümü yapabilirim. Evet. Mesela işte bu plastik borunun iç çapını ölçelim.
Evet, şu an ben kendim onu ölçüp ayarladım. Mesela bu da başka bir ölçüm. Bu plastik borunun iç çapı arkadaşlar. Yine bakıyoruz. Nedir? 11, 12 ve 13. 12 ile 13 arasında. Dolayısıyla ne diyeceğiz? 12 virgül. Sonra alttaki çizgilerden hangisi üsttekiyle tam güzel oturuyor? Bakalım, bu değil, bu değil, bunlar değil. Böyle gidiyorum. Gitgide yaklaşıyorum. Bakın şöyle kamera karşısına alırsam daha güzel olacak. Bakın şu çizgiyi sanki en iyi oturmuş gibi. Şu veya şu. Şu ikisinden bir tanesi en güzel oturmuş. Yani eğer şuysa okuma değerimiz ne oluyor? 60 ve 65 oluyor. Yani burası arkadaşlar 12,65 artı eksi 0,05 milimetre oluyor ölçümüz. Evet, yani verniyerli kumpasımız, ölçüm aletimiz de bu. Bu da çok böyle işimize yarayan aletlerden bir tanesi. Laboratuvarda da bunu yeri geldiğinde kullanacaksınız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.